Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Umarım kanalımızdaki videolarımızın hepsini beğendiniz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar.